Doların düşüşünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir başarı olarak görüyor musunuz?
Neyi? Neyi?
Hayır. Görmüyoruz, evet.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Evet.
Görmüyorsunuz.
Görmüyoruz.
Görmüyoruz kesinlikle.
İstikrar gelir mi?
Hayır.
İş gelmez.
O da gelmez.
Şimdi zenginlere, zenginlere tekrardan para kazandırdılar. Ama fakir halkın, fakir halkın içine ettiler.
E,
Bu ülke bitmiş durumdadır. Ben onu söylüyorum. Ben altmış yaşındayım. Kesinlikle böyle bir ortam görmedim hayatımda.
ben de görmedim. altmış yedi yaşındayım. Ben de görmedim.
O da altmış yedi yaşında, evet.
Evet.
Bilinçli yapılmış bir şey.
Bilinçli yapılmış bir şey bana göre de.
Evet, zenginlere, zenginlere kendi taraftarlarına para kazandırmak başka bir şey değil. Bana
Yani o
Bana göre de.
göre.
kadar zaman e, faizleri yükseltmeyeceğim, yükseltmeyeceğim dedi ama örtülü bir şekilde faizi yükseltmiş
Evet, evet, evet.
Şimdi
oldu.
Yükseltti.
marketten e, marketten e, bir kilo iki kilo yağ alıyorduk kırk liraya. Dün akşam gittim BİM'e altmış lira olmuş. Ben bunun hesabını kime soracağım? Devlete soracağım değil mi?
Recep Tayyip Erdoğan'a soracaksın.
Evet, ona soracağım.
Yani sen devam et.
Bitti. Bu kadar. Şimdi ben kırk lira aldığım iki litrelik ayçiçek yağı dün akşam BİM'e gittim. altmış lira dediler bana. Ben de parayı verdim. Bunun vebali kime? Vebali kim? Yani sorumlusu kim?
Şimdi de doları olanlar e, Türk lirasına geçsin diye eğer arada kur farkı olursa yine bizim hazinemizden ödenecek aradaki fark.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi e, on üç liraya düştü değil mi bugün? on üç liraya düştü. E, iki gün önce on sekiz liraydı. Ne yaptılar? Kendi paralarını bozdurdular, dolarlarını. Zenginler daha doğrusu.
O.
Hükümete yakın olan insanlar.
Evet.
Şimdi e, fakir insanlar ne yaptılar? Halk, halktan olan insanlar dediler, dediler ki biz dolar alalım, alalım. Ne oldu dolar? on üç liraya düştü, on iki liraya düştü. O adamlar ne yaptılar? Zarar ettiler. Ama zenginler, hükümete yakın olan insanlar ne yaptılar?
Şimdi
Kazandılar. Her zaman kazandıkları gibi.
Büyük balık küçük balığı yer.
şimdi ben de bir şey bana bana şey yapar mısın bana?
Büyük balığı küçük balığı yer tabii ki, bu gerçek yani.
Bunun sorumlusu kim?
Kim sizce?
Kim?
Yani ben
Söyle,
Bence
yönetmiyorum ülkeyi.
söyle çekinme.
hü- hükümet, hükümet, hükümet.
Söyle çekinme.
Evet.
Hükümet, evet.
Evet.
Yani ekonominin kitabını yazdım diyen bir cumhurbaşkanımız var.
Evet.
Dün de doları on sekizlerden alıp on üçlere indirdi.
Hangi hükümeti?
Evet. Fa- Şimdi başındayım.
Başarı değil mi sizce?
Banka faizlerini yükseltti, doları indirdi. Banka faizleri, senin ihtiyacın var. Bankadan diyorsun ki ben yirmi milyar lira alacağım. Sana diyor ki yirmi milyar lira otuz milyara vereceksin veyahut elli milyar sana. Devlet diyor bunu. Halk Bankası, Ziraat Bankası, kamu bankaları, Vakıf Bank. Nedir bu? Nedir bu?
Bana göre bir hafta sonra kendi adamlarına para kazandırmak için dolar on sekiz lirayı bulacak.
Evet.
Ben onu biliyorum, onu söylüyorum. Ben altmış yaşındayım. Bu ülkede yaşadım. altmış senedir bu ülkede yaşıyorum. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan bir insanların arasına girsin. İnsanlara bir sorsun. İnsanlar mutlu mu? Değil mi? Bana göre erken seçim olması lazım.
Bu ülkede erken seçim olması lazım. Bu gerçek.
Siz ne dersiniz?
Bence de aynı. Bence de aynı.
İyi oldu düşmesi.
Bir başarı olarak görüyor musunuz şu anki?
Hayır. Sadece suni bir müdahale. Suni bence. Tekrar aynı raddelere çıkacağını düşünüyorum ben.
Türk lirasını korumak için e, aradaki kur farkının e, ödeneceğini söylediler işte mevduat hesaplarında. Bu hazineden ödenecek. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her zamanki gibi garibanın üzerine binen bir yük daha. Bir gömlek üzerimize yük binmiş olacak. Benim yok ama sizin var. Sizin yaşadığınız sıkıntıyı ben çekeceğim. Aslında sıkıntı da değil ama bu. Sizin yaşadığınız sıkıntıyı ben çekmiş olacağım.
Ben sıkıntıya düşmeyeyim diye siz ödeyeceksiniz.
Evet, aynen öyle.
Yani zengin sıkıntıya düşmesin.
Niye niye bu? Zenginden alıp fakire vermek güzel bir şey. Ama fakirden alıp zengine vermek bu hükümetin yapabileceği bir şey belki de.
Doların düşüşünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bana göre spekülasyon. Çünkü bir günde bu kadar düşmesi çok şey bir şey. Madem tedbir alınacaktı daha önce alınması lazımdı. yirmi liraya geçmişti euro. Dolar da on sekiz liraya geçmişti. Bu süre içinde dolar ödemesi olanlar ne yaptı? Ya da şimdi deniyor ki Türk parası olarak yatırın. Bir sene sonra dolar ne kadar yükseldiyse, döviz ne kadar yükseldiyse farkı ödeyeceğiz diyorlar.
Hazineden ödenecek üstelik.
Hazineden ödenecek. E ne olacak bu süre içinde? Tekrar döviz yükselirse ne olacak? Kimin cebinden çıkacak?
Yani doları olanın e, Türk lirasına geçmesini sağlamak amacıyla aradaki kur farkını doları olmayan bizlerin de hazineden ödemesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi Merkez Bankası faizi yüzde on dörde düşürüyor. Ama dışarıdan borçlanmayı yüzde yirmi üçte yapıyor hazine. E aradaki fark ne olacak? Yani sen faiz, düşük faizle e, faizi düşürüyorsun ama aldığın parayı yüksek faizle alıyorsun. Yani bunu kimse konuşmuyor. Asıl fark burada. Şu an benim gözümde Türkiye'de çok büyük bir e, parasına parayla kazananlar var. Olan asgari ücretliye, yani sabit gelirliye olacak.
Spekülasyon olduğunu, manipüle edildiğini düşünüyorsunuz.
Aynen.
Bir başarı getirmez, istikrar getirmez.
Sonunu göreceğiz. İnşallah haklı çıkmayız ama bunun sonu yine olan bize olacak yani halka olacak yani.
Konuşmakla değişecek olsa kesin konuşurdum ama maalesef yetmiyor konuşmak.
Ama susmamamız gerekmiyor mu?
Vallahi susmak zorunda kalıyoruz.
Erdoğan açıklamasından sonra doların düşmesi bir başarı mı?
Hayır değil.
Değil mi?
Değil.
İstikrar sağlanabilir mi?
Kesinlikle değil. Güvenmiyorum maalesef.
Doların düşüşünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir başarı olarak görüyor musunuz?
Hayır, görünmez. Son zamanlarda iki üç ay sonra, Mart'tan sonra tamamen felaketi yaşayacağız.
Doların düşüşünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir başarı olarak görüyor musunuz dünü?
Hayır, tabii ki başarı değil kesinlikle. Tabii ki. Yani
Sizce bu şekilde istikrar sağlanır mı?
sağlanmayacağı çok ortada yani sağlanmayacaktır da. Ama bir şekilde bu yükün altından kalkmamız lazım.
Ama şu şartlarda yani işimiz Allah'a kalmış. Başka bir şey söyleyemiyorum.
Peki faizi yükseltmeyeceğim dedi, düşüreceğim dedi ama örtülü yükseltti.
Dürüst gelmiyor. Bizim cebimizden çıkacak para sonuçta.
Yani dolar olanları yine biz mi ödeyeceğiz?
E, tabii biz ödeyeceğiz. Parası olmayan, dolar olmayanlar ödeyecek hatta.
Peki.
E, daha ortada bir şey yok ki, bir görelim bakalım da.
Düştü ya böyle beş lira birden düştü ya.
Düşer çıkar da belli değil bu olayın ne olacağı.
İstikrar sağlanabilir mi sizce?
Zor. Zor.
Peki oradaki farkın hazineden ödenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Hepimizin cebinden.
E, enflasyon olarak dönecek bize.
Kaç günlük düştü?
Dün düştü ya.
Dün düştü, iki aya yine aynı yerde. Ne değişecek? Çıkacak, ne olacak?
Faizi yükseltmeyeceğim dedi ama örtülü faiz eee, getirdi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Berat Bey'e sormak lazım. Bu konuların uzmanı kendisi. Kendisine bence bir mikrofon uzatın bulabilirseniz.
Ben düşmeyeyim yeter. Dolar düşsün.
Bir başarı olarak görüyor musunuz doların düşüşünü?
Hayır. Görmüyorum.
Bu şekilde istikrar sağlanabilir mi?
Zannetmiyorum. Sağlanmaz.
Peki bu bahsettikleri aradaki kur farkının hazineden ödenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sizin bizim paramızdan ödenmesini nasıl buluyorsunuz?
Bence Türk milletine yazık. Evet, yazık. İyi günler.
Dolar düştü, bana faydası yok ki, dolarım yok ki. Bu millet affedersin <laughs> eşek olduktan sonra çok kişi biner. Yok ne istikrar, dolar çıkacak, yukarı çıkacak. Dolar da altında, euro da hepsi çıkacak. Bu bir oyun, bu, bu, bu oyun, e, bu tezgah bu.
Yani manipüle mi ediliyor?
Çok büyük bir tezgah bu.
Ama kutluyorlar doların düşüşünü.
Onu <laughs> kutlarlar. <laughs> Kutlayanlar çok. Bu ülkeyi hiç kimse kurtaramaz. Tabii. Bitti. Memleket bitti. Satılmadık yer kalmadı.
Doların düşüşünü vallahi bilmiyorum yani.
Bir başarı olarak görüyor musunuz?
E şu anda bir başarı görüyorum yani. Ben yurt dışından geliyorum ama yani bir başarı görüyorum. Almanya'da kalıyorum. Ama bir başarı görüyorum yani. Hükümet çalışıyor yani.
Çalışıyor.
Evet.
Doları şu an düşürdü. Bu sizin için bir başarı. Oraya kadar nasıl çıktı?
Ta- tam bir başarı değil ama o he- bütün dünyada var bu şey.
Peki şunu sorayım. Türk lirasına e, insanlar geçsin diye e, eğer Türk lirası karşısında ezilirse yatırımcı aradaki farkı hazineden ödeyeceğiz. Yani hepimizin e, olan hazinesinden e, doları olmayan olanın parasını ödemiş olacak bir nebze. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi şöyle diyeyim yani biz millet olarak da biraz da yani e, şey yapıyoruz yani e, Türk parasını dolara çeviriyoruz, euroya çeviriyoruz. Yani bunu yapmamız gerekiyor yani.
Yani dolar almamamız lazım.
Dolar almamamız gerekiyor yani. Ben ben e, öyle yapıyorum yani. Dolar ve euro kullanmıyorum buraya gelince.
Yani buraya gelince Türk lirası kullanıyorsunuz.
Yani Türk parasını
Bu normal bir şey değil mi yani? <laughs> Yani do- dolarınızı, euronuzu bozduruyorsunuz, Türk lirası alıyorsunuz. Yani bu bir açıklama mı şimdi? Ay, Allah aşkına yani.
hayır de yani si- sizin görüşünüz ne?
Sizce bu şekilde e, istikrar sağlanır mı? Şu an dün yapılan açıklamadan sonra bu politikayla istikrar sağlanabilir mi?
Sa- sağlanamaz. Sağlanamaz.
Neden?
E, çünkü e, şey e, durumlar kötü yani. Avrupa'da da öyle yani. Bütün Avrupa'da öyle yani. Fransa'da da öyle.
Yani yine oynar mı do- dolar?
Oynar. Mümkünatı yok yani.
Yani dün on sekiz liradaydı, şimdi on üç liraya indi. Ne düşünüyorsunuz?
Ben ekonomist değilim yani çok e, uzmanca bilgiler veremem ama e, kötü bir şey tabii ki ülkedeki istikrarsızlığı gösteriyor.
Bu durumu e, bir başarı olarak görüyor musunuz? Dün e, Tayyip Erdoğan açıklama yaptıktan sonra çok hızlı bir şekilde düştü. Bu sizce bir başarı mı?
Yani sadece Erdoğan'a bağlı değil de gerçekten hani böyle liderlerin sözleri, düşünceleri, hani spekülatif e, e, ifadeleri bütün dünyada e, para birimlerini etkileyen bir şey. O yüzden hani Erdoğan'a bu şekilde yüklenmek bence yanlış. Yani bu konuda bu şekilde yüklenmek yanlış. Çünkü hani Trump'ın da bir sözü doları bir anda çıkarabilir ya da indirebilir. Bu böyle.
Türk lirasına geçenlerin e, arada dolar kurunda ezilmemesi için aradaki farkı hazineden ödeyeceğiz. Yani hepimizin hazinesinden ödeyeceğiz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok derin derin bir bilgimin olması gereken parametreler var. Hani biz çok yüzeysel değerlendirebiliriz ama belki bilmediğimiz birçok şey var ekonomideki. Öğrendikçe ben her gün farklı farklı şeyler öğreniyorum.
Şöyle söyleyeyim yani faizi uzmanlar da aynısını söylüyor.
Uzmanına danışmak belki daha iyi olabilir.
Faizi indireceğim, hani yükseltmeyeceğim dedi Erdoğan ama örtülü bir faiz artışına gitti.
Ama gitti mi acaba? Gerçekten gitti mi ve hani bu şekilde mi gitti? O kadar, o kadar yorum yapmak istemiyorum aslında hani.
İnanmıyor musunuz <laughs> faiz arttırdığına? Yani şu an örtülü faiz artırımı yapıldı.
Yani hayır yani. Yapıldı ama belki de faydası olduğunu düşündüğü için yapmıştır hani.
Tabii ki faiz arttırırsa yani dolar aşağı düşer.
Evet.
Zaten en başından beri bütün ekonomistler aynısını söylüyordu. Faizin düşürmesinin e, doları arttıracağını herkes söylüyordu zaten.
Evet.
<laughs> Yani herkesin söylediğini yapmış oldu bir, bir bakıma.
O zaman iyi şey yaptı demek ki.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Açıkçası şimdiki ülkenin durumu hiçbir şekilde iyi değil. Bence bu bir oyun. Çünkü neden? Ee, sadece bir açıklamayla kaç yani dört lira mı öyle bir şey düştü. beş lira düştü. Milleti yani ambargo yapmaya çalışıyorlar. Yani başka ülkelerle birlikte yani bu ülkeyi daha çok böyle aşağı indirmeye çalışıyorlar. Ama baştaki kişileri bilmem.
Bir başarı olarak görmüyorsun.
Hayır.
İstikrar sağlanabilir mi sence?
Bence sağlanamaz. Devrin değişmesi lazım.
Çok çeşitli etkenler var. Çok şey sebepler var ama ekonominin kötü olması, yönetimin kötü kötü yönetilmesinden kaynaklanan problemler olduğunu düşünüyorum.
Peki e, dün yapılan e, açıklamadan sonra dolar çok ciddi düştü. Bunu bir başarı olarak görüyor musun?
Hayır, kesinlikle. Çeşitli etkenlerle belki piyasaya müdahale edilmiş olabilir. Ama e, sürekli bir dolarla ilgili veya dövizle ilgili e, çeşitli spekülasyonlar yapıldığından dolayı böyle bir şey olabilir. Ben ülke ekonomisinin rayına oturmadığından dolayı daha sonraki aşamalarda tekrardan doların yukarıya doğru çıkacağını düşünüyorum. Hazine demek Türkiye demek. Yani Türkiye bütçesine parayı sağlayan Ee, bir herhangi bir özel statü yok. Dolayısıyla halktan alınacak bu para. Dolayısıyla zam olarak tekrardan geriye yansıyacak. Şu andaki enflasyonun en büyük nedenlerinden birisi, demin de söylemeye çalıştığım gibi yönetim anlamındaki e, yanlış müdahaleler. Onu tamamen detayına girmek istemiyorum ama e, o detaylar birleştiği zaman piramidin üstüne çıkıyor ve yönetimde müthiş başarısızlıklar oluyor. Net olarak bunu düşünüyorum.
Yani dolar e, durduğu yerde durmaz diyor.
Bence durmaz. Mesela faizi e, indirme kararı veriliyor. Faiz indirme kararı verildiği zaman yani dövizdeki ve altındaki yükselişi nasıl engel olacaksınız? Hepsi birbirine bağlı denge dengeler. Dünyada global bir piramit sistemi var. Eğer onun içindeyseniz o sistemin içine uymak zorundasınız. Ama değilseniz o zaman çeşitli zorluklara karşı gelmek zorundasınız. İşte bu da doların veya dövizin yükselmesine sebep olan aşamalardan birisi diye düşünüyorum.
Örtülü faiz aslında yapıldı şu an.
Kesinlikle örtülü faiz. Yani pansuman, e, amiyane dillen pansuman sebe- e, şeyler. Ben enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir yerde dövizin düşeceğine inanmıyorum. Net.
Gerçekten iyi oldu. İnşallah bu şekilde devam eder. Devam etmesini umarız çünkü Türkiye'nin durumu çok kötü. Her, herkes de biliyor bunu. İnşallah da devam eder. Yani biz e, çok kötü bir durumdayız. İnşaatta çalışıyoruz ikimiz de. Çok kötü bir durumda çalışıyoruz çünkü az önce şeye gittim, çay içmeye gittim. Normalde çayın iki buçuk olması gerekirken az önce beş buçuk, altı buçuğa getirmişler. Türkiye'de gerçekten durum içler acısı. İnşallah bu şekilde devam etmez. İnşallah düzelir.
Bir başarı olarak görüyor musunuz şu an doların düşüşünü?
Başarı olarak görüyor muyum? Başarı olarak görmüyorum. Çünkü bu sonuçta Türkiye piyon olarak kullanılan bir ülke sanki bu haline getirilmiş. Amerika istediği gibi kullandırılıyor. Türkiye piyon olarak kullanılıyor zaten. Bunu inşallah bu şekilde devam etmez. İnşallah düşer.
Peki doları olanların e, kur farkını doları olmayanlar ödeyecek. Bu konuda ne düşünüyorsun? Hazineden ödenecek çünkü aradaki fark.
Ya onunla alakalı pek bir şey bilemem ama gerçekten şu anki durum içler acısı. Ben bunu tekrardan tekrarlamak isterim. Türkiye'deki fiyatların artışı hiçbir şekilde düşmez. Dolar düşse bile enflasyon çıkar. Ama artış hiçbir şekilde şu andaki piyasadaki durumlara baktığın zaman hiçbir şekilde düşüş olmaz. Gerçeğe bakacak olursan dolar şu anda on dokuzu dün akşam gördü. Bu sabah baktığım zaman on ikiye düştü. Ama şu andaki çarşıdaki fiyatlara baktığın zaman hep ideal. Yükseliyor. Piyasa serbest. Gelen geçen istediği gibi yükseltiyor, istediği gibi düşürüyor adam.
Bence sabitlensin bir kere.
Yani sizce bu istikrarı sağlar mı? Sabitlenebilir mi?
Onu bilemiyorum. Ama yurt dışında yani kalan olarak her gün eee, çok şey yani üzülüyoruz vatandaş için. Bir düşüyor, bir çıkıyor. Keşke bir sabitlense.
Ama hayırlısı diyelim.
Bunu bir başarı olarak görüyor musunuz şu an? Yani on sekizlerden on ikilere, on üçlere inmesini başarı olarak görüyor musunuz?
Doların düşmesi mi? Başarıyı uzun vadede görmek gerekir yani bir günde değil bence.
Doların düşüşü için ne düşünüyorsunuz?
Aa, geçmiş olsun.
Bir başarı olarak görüyor musunuz şu anki durumu?
Kötü düştü. Yok, hayır.
Görmüyor musunuz?
Hayır.
Bu şekilde sizce istikrar sağlanabilir mi?
Ee, sanmıyorum. Uzun vadeli ve daha e, kalıcı istikrarlı çözümler bulmak lazım. Bunlar geçici çözümler.
Başarı olarak görmüyorsunuz.
Hiç, hiç sanmıyorum.
E, doların düşmesi iyi de hükümetin e, yönetimi kötü.
Öyle mi?
Tabii.
Bu e, politikanın e, istikrarı sağlayacağını düşünüyor musunuz?
Hayatta düşünmüyorum. Daha kötü olacak. Daha kötü olacak.
Yani şu anki doların düşüşünü bir başarı olarak görüyor musunuz?
Ne başarısı ya? Neyi başarısı? sekiz buçuktan on yedi olacak. Ondan sonra şimdi on üç, hani nerede sekiz buçuk? altı ay evveline gidelim üç buçuk. Neyin, neyin başarısı bu?
Peki şunu nasıl e, yorumluyorsunuz? Şimdi doları olanların e, Türk lirasına geçebilmesi için e, arada kur farkı ezilmesin Türk lirası diye e, yine hazineden ödenecek. Yani bizim dolarımız yok ama bizim de hazinemizden ödenecek. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani
Yani doları olanlar yine e, Türk lirasına geçsinler diye e, onları Türk lirasını koruyabilmek için yine biz dolar üzerinden vereceğiz.
ya kardeşim, şimdi öyle bir öyle bir ortamda yaşıyoruz ki öyle diyeyim. Ee, bir kere siz biz olduk. Ee, ben bir takım insanların bu hareketlerden haberdar olup ona göre davrandıklarını düşünüyorum. Böyle bir düşünen birisi olduğum için.
Manipüle mi ediliyor?
Evet, böyle bir düşünen birisi olarak da e, bu paraların ödenmesine zaten karşıyım yani. Niye ödensin ki? Zaten e, hazineden çıkan para, hazinenin parası demek e, her zaman e, çalışanların ve benim gibi emeklilerin desteklediği bir yer olarak ve hiçbir şey faydalanmayan bir insan olarak tabii ki iyi düşünmüyorum yani. Niye? Böyle bir şey istemiyorum yani. Ve istikrar da olacağını hiç düşünmüyorum. E, çünkü biz ekonomik bakımından hakikaten çok e, kasası boşalmış bir iflas etmiş e, patron durumundayız. E, nasıl toparlanacak? Bir yerden bir para bulacak. Karşılığımız var mı? Yok. Hadi bankadan kredi alacağız. Karşılığımız var. Patron olarak düşünüyorum. Hani devleti de öyle düşünelim. E, var mı? Yok. İpotek vereceğimiz ev var mı? O da yok. Ne varsa satmışsın zaten. E, dibe gelmişiz. Balıklarla beraber yüzeceğiz dipte.
Teşekkür ediyorum. Baş...
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Düşünmüyor musunuz?
Hayır.
Bir başarı olarak görüyor musunuz?
Hayır, ben düşüncesiz biriyim.
<laughs> Ya neden? Siz ne düşünüyorsunuz?
Yok, gerçekten artık düşünemez hale geldik.
Öyle mi?
Düşünemiyorum.
Ya bunu bir başarı olarak görüyor musunuz?
Şu an istikrarın e, sağlanabileceğine inanıyor musunuz?
Hayır.
İnanmıyor
Hayır. Hayır.
Geri yükselecek.
musunuz?
Bence birileri alsın diye düştü. Birileri alacak, gene yükselecek.
Alım fırsatı mı?
Zengin olan daha zengin oldu, fakir olan daha fakir oldu kısaca. Gayet basit bir matematik değil mi zaten?
Yani sizce şu an hükümetin izlediği bu politika <laughs> istikrarı sağlar mı?
Hayır. Sağlasa yirmi yıl önce sağlardı.
Soralım mı size?
Ben sadece bir şey söyleyeceğim. Ben sizi YouTube'dan takip ediyorum.
Tabii. Evet.
İskoçya'dan.
İskoçya'dan.
İskoçya'dan YouTube'dan takip ediyorum. Çok iyisiniz.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
O kadar.
<laughs> Şu doların düşüşünü de sorayım mı size?
Bana sormayın. Ben çünkü başka parayla yaşadığım için.
Evet.
Yani.
Ya size göre tabii hava hoş, ne güzel yani.
Yo değil aslında. Ben o kadar bencil bir insan değilim yani. Buradaki insanlara baktığınız zaman. Yani iyi değil.
Şunu sorayım. Mesela işte yabancı bir yerde yaşıyorsunuz. Şu an Türkiye'ye baktığınızda Erdoğan'ın bu e, geliştirmiş olduğu politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela şu an sizce e, bu dün, dün yapmış olduğu hamleyle istikrar gelebilir mi?
Hiç zannetmiyorum. Hani hep diyorlar ya dışarıdakiler kıskanıyor. Aslında dışarıdakiler hep buradakilere gülüyorlar biliyor musunuz? Oradaki sokaktaki insan. Ben öyle...
Nasıl oradaki yaşam?
Çok iyi. Ve bize çok iyi baktılar yani cidden söylüyorum. Çok iyi baktılar. Ben orada taksiciyim Edinburgh Havaalanı'nda. Yani insanlar halen daha bize bakıyorlar o insanlar. Kesinlikle. Dışarıdaki dilencileri bile alıp o şeylere, otellere koydular insanlar. Hani paraları var diyorsunuz ama yapmaya da bilirler. Bir de öyle
Ama oralarda kuyruklara giriyor musunuz?
Yok öyle bir şey hiçbir zaman olmadı ya. Ya ben yani ciddi anlamda şaşkınlıkla seyrediyorum ya. Diyorum ya sizleri takip ediyorum. Yani bazıları dışarıdan gelenler de çok ukalaca şeyler söylüyorlar. Çok yazık. Yani yalan konuşmanın bir anlamı yok ya. Orada ben yazın geldim buraya on üç ülke geçtim. Arabayla geldim. Her taraf güllük gülistanlık. Kimsenin şeyi yok yani. Kuyruğu falan yok.
Bizim gibi değiller yani.
Kesinlikle ya. Yani niye böyle yalanlar söylüyorlar ben onu anlamıyorum yani cidden.
Onu gerçekten biz de anlamıyoruz. Neden böyle söylediklerini gerçekten anlamıyoruz.
Ya işte kendi kendilerine bahane uyduruyorlar bir şeyler için. O, o kadar olsa gerek. Ya ben kendim yani şimdi yalan mı konuşuyorum sizin karşınızda? İspatlayabilirim yani. Ben dışarıda yaşıyorum ve yaptıklarını biliyorum. Hani gavur diyoruz ama bizlerden çok iyiler. Merak etmeyin.
Sizin orada aylık kazancınız ne kadar? Hani sorması, sormamda bir sakınca yoksa.
Ama benim aylık kazancım kötü değil. Yani çalıştığın zaman herkese iş var orada. İşten çok bir şey yok.
Ama böyle bir sıkıntınız, böyle bir şeye ihtiyacınız olmuyor.
Hayır canım kesinlikle olmuyor yani. Para da biriktiriyorsunuz. Rahatlıkla gezebiliyorsunuz.
Evet, geziyorsunuz mesela Türkiye ülkenize gelmişsiniz.
Yani, yani maalesef öyle. İyi yani.
Bence bu örtülü faiz ya, tam bir düzen yok hani. E, bu eğer bu düzen sağlanırsa, hani istikrar sağlanırsa bu konuda e, halk da güven e, şey yapar, devlete, hükümete Yönelik güven sağlar. Bu olmadığı için henüz erken konuşmak. Hani bu öncelikle bir hafta ya da iki haftaya belli olur. Hani tekrar artacak mı artmayacak mı?
Dolar on sekiz liralardan on üç liralara düştü. Ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak bu e, kur değişimiyle ilgili? Biliyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan e, bir açıklama yaptı mevduat hesaplarıyla ilgili. Türk lirasını korumayla alakalı. Sizce bu şekilde Türk lirası korunur mu?
Valla şöyle söyleyeyim, e, korunur mu korunmaz mı onu tam olarak bilmiyorum ama gene olan halka oldu diyelim. Çünkü e, halkımız on altı on lira, on altı on yedi liradan dolar aldılar. Belki yükselir e, sebebiyle. Birden on sekize çıktı, insanlar sevindi, birden düşürdüler. Şu an en yakın arkadaşım bile şu an yüz on bin lira zararda. Gerçekten de öyle yani. Gene olan halka oldu. Halk belki üç beş kuruş bir şey kazanırız diye dolar aldılar, altın aldılar. Gene bu sefer olan gene halka oldu.
Senin doların var mı?
Yok maalesef. Keşke.
Senin şimdi doların yok ama doları olanların e, aradaki kur farkını ödeyebilmek için hazinemizden ödenecek bu. Yani bizim paramızdan ödenecek.
Yani bak dediğim gibi gene gene olan
Doları olmayanlar doları olanların kur farkını ödemiş olacak.
Biz niye, biz niye ödemek zorunda mıyız? Böyle bir saçma sapan bir şey olamaz ya. Gerçekten ülke zaten kafaya almış gidiyor. Yani böyle bir batma şekli olamaz. Bir yağ alamıyorsun. Yani insanlar çocuklarına bir harçlık veremiyor, bir şey giydiremiyor, bir şey yediremiyor. Yani geçen görüyorum adam diyor ki sen pantolonun lüks. on lira aldım ben bu pantolonu. Yemin ediyorum on lira mı yirmi lira aldım ben bu pantolonu. Pantolon giymek lüks lükse o zaman çırılçıplak gezelim yani. Çok saçma sapan bir şey yapıyorlar şu an. Allah sonumuzu hayır etsin.
Şu an doların düşmesini bir başarı olarak görüyor musun?
Yok, görmüyorum. Kesinlikle görmüyorum çünkü yükselten de onlardı zaten. Ağzını açtıkları an dolar yükseliyordu. Bir seferlik böyle düşüşe geçti. Gene yükselecek. Dolar gene yirmi lirayı bulacak yılbaşına kadar. Dolar gene yükselecek. Gene yani olan gene halka olacak. Halk bu sefer daha fazla zarar etmemek için dolarını bozacak. E bu sefer gene yükselecek. Gene zarar onların zararı. Saçma sapan bir şeyin içindeyiz. Allah sonumuzu hayır etsin.
Dolar on sekiz liralardan on üç liralara indi. Ne düşünüyorsunuz? Bu bir başarı mı?
Yani değil tabii ki de. Değil.
Değil. Tabii değil.
Değil mi? Ha. Ama bir bayram havası var memlekette. Herkes çok seviniyor. on sekiz liradan aşağıya indi.
Acaba ne yaptıklarını mı bilmiyorlar? Ben de bilmiyorum.
Ee, çok yorum yapmaya gerek yok. Zaten her şey apaçık ortada.
Bence büyük başarısız. Milletimizi krize iyice soktular. Keşke bunların hiçbirisi olmasaydı. Dolar bu kadar yükselmeseydi, bu kadar da düşmeseydi.
Dolar düştü. on sekizlerden on üç liralara kadar indi. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Tamam iyi oldu da marketteki fiyatlar niye düşmüyor?
Onlar da düşmesini istiyoruz. Ama her şey şimdi her şey dolara bağlıyor. Ayçiçek yağı yok, dolara bağlıyorlar. O bilmem yükseldi, un yükseldi, dolara bağlıyorlar. O her şeyi dolara bağlıyorlar da tamam düştü. Biz de sabahtan beri onun hesabını yapıyoruz. O zaman şey de düştüydü. Market fiyatları da düşsün. Bunu kime soracağız? Kimize hesap vereceğiz bunun hesabını?
Doların düşmesini bir başarı olarak görüyor musunuz?
Ya başarı değil tabii. Başarı olsa marketler de düşmesi lazım. Başarı değil bence.
Ne oldu? Niye bu kadar e, bir anda düşürebildiler doları?
Ya ona bize sabahtan beri iş yerinde yani çözmeye çalıştı ama kimse çözemedi. Çözemedik sabahtan beri. Bir anda bir sözle yani bir, bir konuşmayla düştü. Ama marketler de düştü. Şimdi sabahtan beri marketler geziyorum. Hiç düşen bir şey yok.